Aydın Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan bir ondalık sayıları çözümleme sorusu inceleyelim. Yukarıda verilen dairelerin hepsi eş ve her birinin çevre uzunluğu bir virgül iki çarpı on üzeri eksi bir santimmiş. Buna göre A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğunun çözümlenmiş halini soruyor bize. Öncelikle ben burada dikdörtgenin çevresini bulmak için bu dairelerin yarıçaplarını bulmam gerekiyor değil mi? Şu şekilde paralel çektiğimde hani bunların çaplarının toplamı bize uzun kenarı ve kısa kenarı verecek. O zaman şu şekilde diyeyim. Formülümüz neydi? iki pi r bizim daire çevre formülümüz ve bu bu ifadeye eşitmiş. Hatta bunu da biraz açayım. bir virgül iki dediğimiz şey on iki bölü ondur. on üzeri eksi biri de şu şekilde yazdım. Demek ki bizim çevremizin uzunluğu on iki bölü yüzmüş. Şu pi'miz de üç olduğu için şurası altı oluyor. Şunlar sadeleştiğinde r'yi iki bölü yüz bulduk. Yani sıfır virgül sıfır ikiymiş. E, R'lerimiz sıfır virgül sıfır iki ise çaplarımız ne olur? Bunun iki katı yani sıfır virgül sıfır dört olur. Burada kaç tane dairemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman altı ile de sıfır virgül sıfır dördü çarptığımda uzun kenarımı sıfır virgül yirmi dört bulurum. Kısa kenarımda da baktığınızda üç tane daire var değil mi? O zaman gene zaten hani çaplarımız aynı. üç ile de sıfır virgül dördü çarpar, sıfır virgül sıfır dört çarparsam sıfır virgül on iki gelir. E bunun çevresi ne demek? İkisini toplayıp iki ile çarpacağım. sıfır virgül otuz altı gelecek. Bunu da iki ile çarparsam çevre uzunluğumuz sıfır virgül yetmiş iki geldi. Peki bunun çözümlenmiş hali nedir? yedi çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki cevabını elde ederiz.